Win keyfine devam edelim. Ekranları başında on bin izleyicimiz. Hoş geldiniz. Lenor, Ata Çöp, Mahmut, Cimengel. Teşekkürler abonelikler için.
Bundan da yargılanacaksın.
Telefona niye tükürdün?
Telefona tükürmedim ben. Berkcan'a tükürdüm. Yanlış anlama. iki bir. Bu arada kanalıma abone ol.
Bunu gerçekten ben de yapacağım bu formatta. Mesut'tan alacağım patentini. Yıllar önce üç yüz dolara Teta Beta'dan merhabalar herkese almıştım. Mesut'larda biraz daha pahalı olur. Onlar şey böyle ama alırız.
Like atmayı unutmayın.
Kim kazandı yarışmayı?
Ben kazandım.
<laughs> Hayır hayır. De, genelde sen kazanmadın. Şu an iki bir.
iki bir.
Ben arayacağım. Kimi arayacağım?
Bak iki bir ha, çok kritik.
Unlost. Unlost'u arıyorum.
Alo.
Ne bağırıyorsun lan?
Hello beyler. Can you hear me? Niye bakıyorsunuz böyle sabit bir şekilde? Oğlum kafayı yedim. Görüntü mü dondu? Bakar mısınız arayanların eşkaller arkadaşlar? Alo. Troll pislikler hareket.
Aaaa! Eski televizyon şakaları. Uhu! Şakalandım Çetin Çiftçioğlu. <laughs> Kafasız adam skeci.
Ya neredeyse yiyordum ama bir yayıncı olduğum için bana her türlü pislik yapılıyor. Sezdim böyle. Ne haber beyler?
Nasılsın abi, yayında mısın? Şu an canlı yayındasın değil mi?
Evet, kendi görebilirsin kameradan şu anda.
Biz herkese soruyoruz. Çok mu çaresiz gözüküyoruz?
Vallahi bakayım saçları uzamış Mesut'un biraz. Sen de kestirsin.
Ben bittim ya. Ben hiç iyi değilim.
Güzel güzel, tipler güzel.
Ben de maymuna döndüm orada. Keseceğiz ya. Bir yayında Evrim kardeşim styling yapacak.
Eşkal oldum direkt. Bir selam alalım izleyicilerimize ya.
Yeni bir... Love is...
Abi bana zıbap ırk çektirmeyi öğretmeniz lazım acil.
Hiç mi irjlemedin?
Ya denedim, çok denedim. Off stream denedim, yapamıyorum bak. Zıbap ıf.
Ah, e, he.
Olmuyor.
Sen de kadınsın.
Abi çok...
Kadınlar genelde uşluyor.
Hayır.
Ben bunu öğrenip sizden daha iyi yapacağım.
Öyle yapma ama ben öğreneceğim bunu.
Bak, ağzın alması gereken bir şekil var. Alt dudağın şöyle.
Zıbap.
Bak abi şöyle yap. Yorumunu orijinalini yaptıktan sonra katacaksın. Önce ırj, sonra zıbap.
Abi o <laughs> çıkmıyor o ses işte.
Ya o sıkıntı değil abi. Sen şarkını hazırladın mı bize? Bu arada seni aradığımda benim şarkı dağarcığım acayip geniş demiştin.
Yok, ben Spotify'ım yok benim, yemin ediyorum müzik dinlemem ben.
O kimdi? Onu diyen kimdi ya?
Sadece yayın açarken bir tane müzik açarım.
Niye Spotify dedik ya? Spotify'la böyleyiz.
Tamam. Ee, ne istiyorsunuz benden?
Ya ama baba.
Konseptin adı da arattırma beni. Apple Music satın alacak bunu iki milyar dolara.
Konseptin adı arattırma beni değil bu arada. Ben kabul etmiyorum. Bu benim kanalımın videosu.
Tam sana oynuyorum bak. Senin nesline eski döneme. Hadi.
Oo.
Hadi.
Başlıyorum.
Ali kaç yaşında ya?
Titrerim.
otuz iki falan herhalde değil mi? Ben, ben de gibi.
otuz üç oldu ya. Mücrim.
Ha, evet.
Üç.
Bizim okul zili böyleydi galiba.
Buldum.
Aga yani buldum diyor. Bak siz bir söyler misiniz? Bunu herkesin bilmesi lazım.
Söyle.
Rahmetli Serdar Ortaç'ın Karabiberim.
Evet. Evet. Tebrikler.
Karabiberim vur
Oğlum ben bu arada Serdar Ortaç gerçekten öldü falan zannettim rahmet deyince ya. Çok takip etmiyorum ya hiç magazin. Televizyonda izlemiyorum.
Yaşıyor değil mi?
<laughs> O, o ölse haberimiz olurdu herhalde, yok ya.
Kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevki sefa. Vurdu gönlüme hadi içelim, gacıların yerine.
Abi o kadar enteresan ki video bu arada. Herkes taş kağıt makas yaptırmış. Birçok kişi işte Berkcan Güven var, Rain Man var, Zeynep Bastık var bu videoda. Abi Serdar Ortaç şarkıları <laughs> falan söylemişler. Yani herhalde ilk akla o geliyor demek yani. Biz evde çünkü şey yaptık.
Serdar Ortaç'la taş kağıt makas evet.
Bir şey diyeceğim. Bu şarkı çok iyi.
Bu şarkı iyi tabii.
Buradan da Serdar Ortaç'a bir e, bize şey atmadan, çok alakasız Apple müziğiymiş bu konsept.
Deli Fatma.
on beş yıldır bekliyormuş.
Biteriz biteriz carpool karaoke.
Bizi öldürürler bizi. Şu an durum iki iki. Şimdi biz ben şimdi kazandım ya.
Abi.
Asus bilgisayarımı ne zaman alıyorum?
Benden mi?
Evet.
Bakalım ne zaman alıyor?
Asus bilgisayar niye veriyormuş abi? M S I veririm. <laughs> Markalar patlıyor.
<laughs>
Hayda, M S I bilgisayar veriyor şu an bize. Unlost bize M S I bilgisayar veriyor ve doldurma bilgisayar.
Az siktir bilgisayar git sende.
Doldurma değildi lan, toplamaydı o.
<laughs>
Doldurma...
Ben burada başka bir şaka üstüne çalışıyorum mesela.
Var mı güzel laptopun?
Nasıl?
Şu dursun iflas diyecektim.
Güzel laptopunuz yoksa hediye ederim. Bilgisayar benden sorulur beyler.
Yok.
Güzel laptopumuz yoksa.
Mesut'un şaka boşa gitti bu arada vallahi var ya. Uğraş.
Ben acındırma paketini açıyorum. Şurayı sarı sepyaya düşürün. Benim bilgis benim bilgisayarım yok.
Abi.
Twitch'e giremiyoruz. Bu garibanın da yok. Buradan da Unlost'un yayınında sesleniyoruz. İkimizin de aşırı derecede otuzar kırkar bin liralık bilgisayara ihtiyacı var.
<laughs> O aşırı derecede.
Yüksek hızda internete ihtiyacı var. Duy sesimizi Unlost dedik ve bizi aradı. Helal olsun.
Tamam beyler, hayırlı olsun o zaman bilgisayarınız.
Hakikaten mi?
Telefon açtık. Kırklık olduk be.
Adam FaceTime yaptı bizde zararlı çıktı, görüyor musun?
<laughs> bu, bu, bu videonun başlığı şey olacak.
Bir dakika, hangisine vereceğime taş kağıt makasla karar vereceğim. Yapın.
Oh! Taş kağıt makas yapacak bilgisayarı kime vereceğinle.
Şu an elli bin lirasına taş kağıt makas oynuyoruz.
Kazanır.
Hazır mısın?
kırktan elliye ne ara çıktı ben ondan da.
Evet, taş kağıt makas bilgisayar var. Bir dakika, keyif seçeceğim buna ya.
Taş yapan kazanır mı?
Taş yapan kazanır mı?
O başka yarışma.
Ya o ben
Bak ben de onların beynini yaktım taş yapan kazanır diyerek.
O taş yapan kazanır başka.
manipülasyon yaptım kafanızı karıştırdı. İstediğiniz oynayın, bana ne.
Hadi.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Hadi.
Ama bak bu adam hile yapıyor.
Hile yok. Se ya bak hile yaparım
Aynı anda yapacaksın.
Ama Mesut şaka makinesi ya. O benim normal bir söylememden şaka yaratmış orada yani.
ama Unlost'un yayınında yapmam. Adalet mülkün temeli gibi bir chat orası.
Adalet mülkün temeli gibi bir chatsiniz beyler siz. Buna bir selam çakılır yani. Bakın algı, algımız bu dışarıda.
Hazır mısın?
üç, iki,
Kaçta biter? Kaçta biter?
Tek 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 tek.
best of three.
Best
Burada bir fail daha var tabi, adamlar oyun oynamadığı için bilmiyorlar. Ben best of three diyorum. Yani üçün ikisini alan kazanır. <laughs> iki sıfır oluyor, <laughs> devam ediyor abi.
of three, okey. Ne lan best of three?
Sen bir de söylemeye de çalışıyorsun da olmuyor.
K F C demedim.
Sö- söylemeye çalışıyorum da vazgeçtim sonra.
Ya K F C reklamı aldı anlamadım.
Demedim demedim demedim.
Ben Popeyes'la anlaştım adam. Başlıyoruz. üç, iki, bir.
Taş oluyor değil mi o? Yaptığı da.
iki sıfır.
Tamam, best of three normalde.
iki bir, iki bir, iki bir.
Of a, a, bak Ali Biçim nasıl comeback atıyor iki sıfırdan bak.
Alıyorum bilgisayarı. RAM'i hazırla.
Oğlum adamlar çok ciddi ya, baksana. Kameramı çekiyorum. Şöyle yüz ifadesine bakın abi Mesut'un. Bunlarda da hayat memat meselesi demek ki abi. Taş, T K M çok önemli bir şey işte.
Az siktir.
iki iki, iki iki. <laughs> Intel istiyorum, Intel. Pentium dört.
Commodore altmış dört.
Geliyor şu an.
otuz üç gigabayt RAM için vuruyorlar. üç, iki, bir.
Cinci no cinci. Yine adını geçirdim. Ara beni.
Makineyi kazanıyor.
Adam var ya benim gibi çığlık atıyor. Kazanırken çok keyif alıyor ya. İşte aradığım ruh.
Zeytin yaprağı yeşil, aman da bir yar elinden.
E, Mehmet Ali Bey, e, Mehmet Ali Bey, e, bana da buzdolabı gibi bir şey söylemez mi? Alırım, alırım.
Sana şu an...
Bir şey diyeceğim, bilgisayarı ben kazandım şimdi.
Evet.
Ha, siktir, ne kazandım peki?
Ben bu arada bilgisayar vereceğimden falan haberim yoktu ama hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ben içinde ayarlarız ya.
Abi adam yine bir elektronik kazandı.
Aga bak.
Bak bu adam evinin rondosuna kadar dilenerek burada insanlardan temin etti. PlayStation'ı kendinin değil, televizyon kendinin değil, ev kendinin değil. Birinin evinde bulduk geçen bunu.
Şimdi Başak Karahan'dan çamaşır makinesi isteyeceğim. Telefonu kapatma unlost. Seni reji ekibimiz arayacak numarayı vermen için. Çünkü seni yalnız bırakmayacağız. O bilgisayarı istiyorum çünkü. Hayır. Bu arada şaka maka derdimiz seni kırk elli bin liralık yapmak değil de cüzi miktar. beş yedi bin lira. Lenovo olur, Grundig olur.
Fark etmez.
Grundig bilgisayar var mı ya beyler burada?
Siz hak ediyorsunuz çünkü kısa zamanda
<laughs> Unlost diyor, evet.
Grundig.
gerçekten insanları eğlendirerek çok güzel içeriklerle bir saygı duyuyoruz ayrıca size. Bunu da söyleyeyim buradan.
Blender markası değil mi Grundig ya?
Biraz formal bir konuşma oldu böyle ama hakikaten iyi ki
Bu arada hakikaten takdir ediyorum yani. Burada bir daha söyleyeyim böyle tekrar gibi ama bu kadar kısa zamanda çok güzel içerikler elde ettiler ve bunu insanları eğlendirerek yaptılar yani.
varsınız. Devam edin yapmaya yaptığınız şeyi. Yapmaya yaptığınız şeyi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sen de iyi ki varsın.
Duygulandım lan.
Seninle de bu yayında buluşmak bizim için bir şerefti. Senin de değerli izleyicilerine buradan çok selam ve saygılar. Mesutcan Tomay ve tüm ekip adına.
Şöyle.
Ulan biz!
Half-Life ne zaman patlıyoruz?
Half-Life
Half-Life patlayacağız. Twitch'te misafir edeceğiz. Kameralı sohbet edeceğiz. Sorularınız varsa hazırlayın arkadaşlar şimdiden. Üzerine Counter oynarız, Valorant oynarız, bir şey yaparız, Age of oynarız, bir oyun buluruz.
ne zaman? Bilgisayar gelince diyorlar.
Bugün Rain Man'le konuştum. Ee, Yusuf da gelecek sağ olsun. O da Counter oynuyor sürekli. Aslında çok iyi bir oyuncu. O tarafını göstermek istiyorum Yusuf'un size. Ee, onunla da böyle bir muhabbet edip gene sonra oyuna gireceğiz. Bu konsepti başlatıyorum. Buna isim bulmamız lazım beyler.
Bak o kadar bütün bütün ofis sinyalci.
Ya ne biçim beyler ne
Bir şey diyeceğim. iPhone'dan oynanıyorsa oynayalım.
Adam bizim patronumuz bak, kırk bin liralık evde oturuyor kirası. Ne zaman oynuyoruz diyorum, bilgisayarı yollasın önce diyor.
Tamam, öpüyorum sizi o zaman.
Bay bay. iki ikiyiz şu an.
Diğer şeylerde görüşürüz.
Diğer pala aynen.
<laughs> Diğer konuk, diğer
Tam benim otuz yaş iğrenç espri anlayışıma sahip ya. Benim de yayınlarda yaptığım işte en çok hangi şehirden tek atılır? Vantep, Antep falan gibi.
konuklar kahrolsun. Salam dünya, ben Masaka.
Bilgisayarı da hallettik.
Arkadaşım.
Benim başka neye ihtiyacım vardı?
Senin bu Beyazıt Öztürk, Cem Yılmaz program hostu.
Bu yelek bu arada Cem Yılmaz'dan hediye.
Naş arıyoruz değil mi orada?
Savaş ay.
<laughs>
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hayır, hayır abi.
Hadi bakalım.
Aa, arasanız oğlum.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Hayır elim yanıyor. Ara hadi ya, İlayda'yı arıyoruz. İlayda kimdir mesela, tanıt bana biraz da aşk diyelim.
İlayda İlayda Alişan benim çocukluğumda on dokuz hafta, tabii ki hazırlık sürecini saymadan söylüyorum, geçirdiğim, beraber bir dizide rol aldığım oyuncu bir arkadaşım.
Burası kıpkırmızı olsun. Hangi dizi?
Gönül Hırsızı.
Arasana hadi.
Lobi sende abi.
Kullanılamıyor falan oldu. Bir şey oldu.
Hayır, bir daha ara.
Kız telefonunu sattı galiba.
İki kere aradım. İkincisini de açmazsa ben kazanıyorum. Kural bu baba, baba.
İmkanı yok. Bu böyle bir şey ya. Allah Allah.
Patron ama öyle bir vaktimiz yok ya.
Ya bir şey diyeceğim Süheyl, bu senin oyun kazanman üzerine yapılmış bir video değil. Ne kadar adam görürsek o kadar izlenecek. Sana ne lan?
Hayır, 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 hayır. Soner bir şey de.
Abi ağlama zaten. Aa, İnsanların arkadaşları burada aradıklarında dört saniyede açtılar. Seni beş kere arıyorum. iki bin on dörtte bir iki yüz lira borcumuz vardı diye telefonu telefonu açmıyorsun.
Wi-Fi'den çıksana köpek herif.
Bağlantı kalitesi düşük. Allah seni kahretsin. yedi sene sonra bağlantı kaliten düşük. Gelme karşıma ya. Ha, internet paketi mi aldın? Ne yaptın?
Evet, ek, ek internet paketi aldım. Peki şuraya otursan beni görür müsün?
Oğlum Allah Allah!
İlayda nasılsın?
Baba yine dondu ya.
Baba ara Davut Güloğlu'nu ara.
<laughs> Senden sonra kimi arayacağız biliyor musun? Bir soruyu altı dakika sonra.
Gel.
Davut Güloğlu.
Ye- yeni kural. Eğer ki bağlantı kalitesi aynı şekilde devam ederse ben kazanıyorum.
Lan ne demek bu ya?
Abi ne demek?
Bir şey diyeceğim, oyun arıyor muyuz ya bu arada?
Aradın açmadı.
Sen
Şimdi aradı, bağlantı kalitesi düşük.
senin yüzünden insanlar bana nasıl davranıyor görüyor musun?
İlayda.
Ama ya yapabileceğim bir şey yok. Ne yapayım şu an ger- gerildim.
Geğiriyor musun?
Susar mısın? Kız ağlıyor şu anda. Hocam tuvalete gidebilir miyiz? Nasılsın? Bu arada İlayda nerelisin?
Trabzonluyum.
Trabzon'un en meşhur yemeği?
Kuymak.
Teşekkürler. yedi senedir görüşmüyoruz. Görüşmeye gerek de yok galiba ki bütün bağlantımızı kopardık.
Ha, lobi bendeymiş bu arada.
Sanırım böyle çok mutlusun.
Seni en son nerede gördüğümü hatırlıyor musun?
Maçı bir aratayım da beyler. Eğlenceli oldu ya baya. Sen yokken kaç sene öncesi videolarını izliyorduk diyor. Oğlum söylesenize maç aramıyor diye. Afro.
Onu bir söyledik, bir çıtlattık da.
Eline sağlık Can abi, maçı başlatmışsın.
Hı.
Siz bunları niye özelden konuşmuyorsunuz?
Bir dakika dur. Nerede?
Ben Davut Güloğlu'na şey mi diyeceğim? Abi seni en son ne zaman Kral T V'de gördüm falan mı diyeceğim?
Baban ne yapıyor hakikaten ya?
Ne yapsın?
Bize kebap ısmarlamıştı, hatırlıyor musun?
<laughs>
Hadi.
Hatırlamaz olur muyum? Rüya gibi bir gündü.
Akşam da Vogue'a gitmiştik hadi. Ya Turgay Babi.
Bobby mi? Şimdi senden ne isteyeceğimize dair bir fikrin var mı İlayda? Yoksa kapatacağım çünkü.
Biliyorum ama ben şarkı seçmedim. Ne yapacağım?
Ya abi ben kazandım patron, bir şey de artık ya. Ya e, yeter ya.
Daha önce hiç şarkı dinledin mi? Yok mu bir şarkı hatıranda kalan? Şarkı.
Dur düşünüyorum bir saniye.
Bu televizyon dünyası seni bitirmiş.
Sen demedin mi ama? Sen demedin mi? Dün aramadın mı? Düşün kızım, yirmi dört saatim var düşün ablam demedin mi?
Yok, on beş dakika önce söyledim şarkı seçmesi gerektiğini. Ama o alışık televizyon insanı olduğu için.
Patron ben kazandım. İlayda bir şey bulamıyor ya.
Manyak mısın?
on saniye. on saniye içinde şarkı gelmezse.
Kızım bir şarkı söyle.
on.
Ben, ben Ali'nin takımında olmak istiyorum.
Allah, o, o Ses Türkiye yılbaşı programı değil burası. Dur tamam onu şey yap.
Ali'nin takımındayım derken yani normalde...
Ne oluyor ya?
Normalde onun takımında olman lazım. Çünkü o seni aradı ya. iki ikiyiz. Mesut bilemezse üç iki ben yeneceğim.
Bir şarkı ya, bir şarkı söyle, devamını getireceğiz. Evet.
Kazandım, kazandım. Bitti, bitti, bitti.
İlayda, İlayda.
Bitti. La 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 lay lay. La la lay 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 la la lay lay.
İlayda.
La la lay lay la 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 lay lay. La la lay la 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 lay.
Göremiyorum kızı, göremiyorum.
Kız gitti zaten, gitti. Ben kazandım patron. Ne olur ya.
İlayda.
Tamam, ne?
Şarkı söylesene kızım.
Arkadaşın şarkı bilmiyor. Saygı duy.
Düşündün mü?
İlaydacığım.
Söylüyorum.
Evet dinliyorum.
Aldırma deli gönlüm, giden gitsin sen şarkılar söyle.
Burnunu soktu bana. İçinden boş ver. Hari nari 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 nom. Harani nari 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 nom. Harin.
Ay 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 ya. Ay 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 ya.
Ya ya.
Maç geldi gene ya.
Ay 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 ya. Ay ay.
Buna da devam ederik. Ed Stafford abimiz var arkadaşlar daha. Ee, kaçıncı günde kalmıştık orada?
Maç geldi abi.
Let's go.
Hey man. Hey bro.
Welcome, welcome.
Yar elinden beni sana vermezler de aman da bir yar elinden. Aklın başına devşir o yar endin elinden, yar elinden.
<laughs> Ya <laughs> ver ver ulan besver ulan besver.
Ulan be!
Lan.
Ha, saçmaları geldi. Yanımda eski Late Night Show sahibi otuz üçlük ablam ve en eski çocuk yıldız Mesutcan Tomay.
Intro hiç değişmiyor ama.
Hemen bir gündemi değerlendirelim. Peki geçen hafta video yine trende girdi.
otuz iki de otuz üç oldu intro sanki.
Ne yaptın?
<laughs> Bir
Patron bu kesin birilerini arıyor ya. Benim videom da aynı şekilde izlenmesine rağmen neden trende girmedi? Ben sadece teknik olarak buradan YouTube yetkililerine sesleniyorum.
K K şeyler istemişler.
Benim videom niye trende girmedi? Ve bu her trende girdiğinde abi sen niye trende girmiyorsun diye bana mesaj atan dört milyar insan var.
Abi bir şey olursa yazarsınız, buradayım ben. İftara kadar.
Ben o insanlara cevap veremiyorum Ertan.
ülkenin gündeminde Trend birde kalabilmek gerçekten çok mutluluk verici ve buradan da Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya sesleniyoruz. Nasılsınız?
Ha.
<laughs>
Yaklaşma, yaklaşma bana. O çok garip bir ton değil mi ya?
Aman yaklaşmayın.
Yani böyle şey ayrılmak üzere olan sevgili tam böyle böyle yanaşacak. Yaklaşma bana.
Yanmayalım Mertan üç milyonu geçti YouTube'da.
Bunun için
Spotify'da sekiz yüz bine yaklaştık. Hala bir tebrik yok. Bir de bize alkış malkış zaten yok. Adam orada dolmuş bekler gibi bizi dinliyor anasını satayım.
en son ne zaman birini alkışladın?
Kimi alkışlayabilir ki?
Ay çok iyi anlatıyor ya.
Ha, Cezmi Kalorifer çok iyi tweet atıyorsun.
Ya bunu ben de yaşıyorum abi. Bazen on iki saat video çekiyoruz. Şu oyunun sesini de kapatayım da. Yani hakikaten dolmuş bekleyen gibi orada bakanlar oluyor abi. Video çekerken tabii adam sıkılıyor aynı şeyleri görmekten herhalde haliyle.
Özellikle Hüsnü'nün bekleyişleri efsane abi.
Üstünden bahsediyorum zaten şu an. Herkes anlamıştır herhalde yani. Yani
Hüsnü hepinizin Allah belasını versin der gibi bakıyor kenardan. <laughs> Allah'ın YouTuber'ları geberin çabuk diye.
Ben şöyle bir heyecanımı paylaşmak istiyorum.
tamam öyle.
Vallahi de billahi de YouTube'a ilk başladığımızdan beri aynı heyecanı taşıdığıma dair bir şey söyleyeceğim. Şu anki çekeceğimiz içerikle ilgili hiçbir bilgim yok. Birazdan birilerini arayacağız ve ben dün WhatsApp grubunda şöyle bir şey yazdım. <laughs> Yerim seni.
<laughs>
He. Korona bitsin herkese sarılmak istiyorum ha. seksen bin K.
Peki Ali Biçim'in muazzam tweetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada kanlı canlı insanlar var.
Ama çok büyük bir ekip çalışıyor arkasında. yedi yüz elli kişi bir gece bir tweet için çalışıyorlar. Kadir yok değil mi bir ufak hediye?
<laughs>
Yaş günüm geçti falan. Abi yetiştiremedik. Patron kulaklık hala gelmedi.
Abi Kadir hala konuşmuyor, böyle falan yapıyor bak.
Bu arada patronun ısmarladığı kulaklık hala gelmedi. Hayvan gibi her gün kargo geliyor.
Ben öyle bir kulaklık olduğuna falan inanmıyorum. Bu adam hala bir şeyleri dinlerken böyle falan yapıyor.
Evet.
O kulaklık nerede? Şarkı dinliyor, böyle yapıyor. Wow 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 wow. Ne yapmış?
Ha şey kenarları kopuk. Oradan işte Hacı
Mesut'un çok
<laughs> Kenar,
Memo kulaklığı
karakteristik bir tipi var ya.
<laughs> kenarları kopuk mu?
Kesinlikle ya.
Bak kopuk o yüzden.
Yara bandıyla falan bantlamış.
Hakikaten ya, böyle bir YouTuber gördünüz mü abi şimdiye kadar yani? Çok karakter akılda kalıyor ya.
Bir şey diyeyim, yine gariban'a dönüştü, görüyor musun? Sen var ya bilerek bunu yapıyorsun.
Sadece bir şey dedim bak.
Senin, senin bu kıyafet tercihlerin falan da hep kolpa. Ben bu adamın her şeyini bildiğim için size özet geçeyim. Evde dolaştığı kostümler, Louis Vuitton bornozlar, Fendi flip flop terliklerle falan geziyor.
Alakası yok.
Buraya bir geliyor. Nerede eski püskü kıyafet var? <laughs> Rahmetli çok sevdiği akrabaları var ya, kıyafetlerini giyiyor, buraya geliyor.
Ama
O zaman daha çok like alacağına inanıyorsun değil mi?
hayır hayır hayır.
Bu halkın zekasıyla oynamaya hakkın yok Ali Biçim.
Oo. Açık açık konuşuyorlar her şeyi.
on beş yirmi yıl aradan sonra güzel bir Keyto T V vermez misin?
Hazır.
Oğlum bu arada bu çok ince yani, sponsorlu işler yapıp aylık yüz binlerce lira kazanan YouTuber'lara burada yapıştırıp yapıştırıp geçiyorlar. Ama para kazanmıyorum edebiyat yapanlar yani çok ince, herkes anlamaz bunu da.
Kesinlikle.
Der.
K O T V.
Kana Kanal D'nin niye ses çıkıyor kanka orada?
Bugün ekran objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz bir ikili var ve bugün yalnız değiliz.
Keto T V jingle'ları öyle ya.
Çünkü bize şöhret sahibi arkadaşlarımız da eşlik edeceğiz. Onları arayacağız ve onlardan bizler için birer şarkı seçmesini rica edeceğiz. Seçtikleri şarkıyı görüşme esnasında veya görüşme bittikten sonra eşlik etmek suretiyle devam ettirebilirsek puanı kazanırız. Şayet ettiremezsek kötü günler bizleri bekliyor.
O zaman ilk etapta Zeynep Bastık'ı arıyorum.
Ali Bey merhabalar.
Merhaba.
Nerelisiniz?
Ee, İzmit.
Biriyle buluşmaya gitmek istiyorsunuz belli ki, aceleniz var. Kimdir bu isim? Teşekkürler.
Ee, o zaman Zeynep Bastık'ı arayacağım. <laughs> Zeynep Bastık kimdir? Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık çıplak ayakla şarkı söyleme sektörüne yön vermiş yegane isimlerden bir tanesi.
Zeynep Bastık.
Ulan.
Şöyle hemen açıyorum. Şu an kayıtta. Kayıtta değil.
Kayıttaydı, artık değil. Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Bu adam kolpa mı yapıyor?
Ya süslenmiş!
Sıfır süslü mü?
Dondu.
Küfür etmedin değil mi? Sileceğim bir de.
Aga ben ben de çamur gibi çıkmışım ya bu arada videoda ya.
Ali Biçim'in internetinde sıkıntı varmış bence.
Nasıl ya?
Ağır
Ya
Oruç, oruç, Ramazan.
abi. Ajanslarına sesleniyorum, lütfen güzel bir Wi-Fi alın arkadaşlar. Yani ben de çamur gibi çıktım.
Evet abi.
sen bana bir şey... Beni tanımadığım bir numara arıyor şimdi.
Başkası arar.
Bu numara daha yeni. Bu adamın numarasını açtık yanlışlıkla.
Seni çok seviyoruz ama sen onu anlat kalbe.
Bir dakika.
Bu adam kim, açsana. Alo. Takçevir nokta com'dan birkaç sipariş vermişsiniz.
İyi çekmiyor telefonlar. Şu an iyi mi?
Şu an iyi. Beni arkadan bir numara aradı ya.
Haciz geldi yine galiba.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Evdeyim. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de evdeyiz.
İşimiz evimiz.
Zeynep, bu arada yaka mikrofonunu uzatıyorum. Ses alınsın diye, yanlış anlama.
Tamam canım, anlıyorum. Nereli olduğumu
T G R T'de değiliz yoksa.
Nereli olduğumuzu mu soracağım diyor.
Sor.
O bizde değil ki. O bizim içeriğimiz değil. O Alper Rende.
Niye, kültür sanat değil mi işte?
Merhaba.
Merhaba.
Ee, isim?
Zeynep Bastık.
Zeynep nerelisin?
Ee, Çanakkale'liyim.
Peki biz oradan çok mu çaresiz gözüküyoruz? Kamera böyle alttan ya.
Hayır, hiç çaresiz gözükmüyorsun.
Çok borcumuz varmış gibi gözüküyor mu mesela?
Valla Ali Biçim'in e, borcu var gibi yani. Çok uzun süredir tanıdığımdan beri borcu var Ali Biçim'in yani.
Yardım ettim mi? Al bir single'ımın dijital hakkı da senin olsun dedim mi? Yok. Bak Adem Elmam düzeldi.
Kapatınca bana hemen İBAN.
Eskiden Adem Elmam açlıktan çıkıyordu.
Hemen İBAN yolluyorsun bana.
Bu oyun yeni bir oyun. Oyunun ismi ne patron bu arada?
Sus ve söylemeye devam et.
Arattırma beni. Ya bir kere de benim istediğim olsun ya.
Arattırma beni ne? yedi izlenecek bir başlık bu ya.
O zaman yarışmayı başlatıyoruz patron.
Hadi.
İlk sorumuz geliyor. Van Gölü canavarı olarak da bilinen...
Hayır lan, ne alakası var?
Soru...
Soru sormayacağız, bir dakika. Sen şimdi bir şarkı söyleyeceksin.
Para isteyecek galiba ya.
Ben sana ne dedim? Bir şarkı söyleyeceksin değil mi dedim? Yerli yabancı. Biz taş kağıt makasla kimin başlayacağını ayarlıyoruz ama bir dakika.
Oha, taş kağıt makas da oynuyorlar öncesinde.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben de oynattım da.
Evet.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Videonun akışını bozmamışsın. İyi olmuş.
Taş kağıt makas. Ben başlıyorum.
<laughs> Nasıl ya? Ben başlıyorum.
Kim yeniyor seni taş kağıt makas, makasla Ali?
Öncelik, öncelik bende, ben kazandım.
Zeyno hemen şu istediğin yerli yabancı şarkıyı söyle. Bu, bu arada bu oyunu ilk defa seninle test ediyoruz.
İşimiz var.
Biraz kazık ama haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Gökyüzünde ne çok yıldız var.
<laughs> Bu videoyu bir seri haline getirelim mi? Evet, evet.
Biri parlak, biri ürkek, biri saklı.
<laughs> Peki.
Nakarata geçiyorum. Aa, şu hırsızlar her gece rüyamda senin kılığında dolaşırlar.
Pas, pas, pas.
Geliyor.
Sen biz sırf bu yarışmayı oynayacağız diye eski kırk beşlik plakları C D'ye U S B'ye mi çektin?
Ben, ben şu an Serdar Ortaç mıyım?
Zeynep çok zor girdin ya.
Has Oğlum inanılmaz video olmuş. Ben de şimdi izleyince göreceksiniz de.
Tamam e, ama çok da böyle basit bir şey mi söyleyeyim? O mudur yani olayı?
Hayır hayır.
Ama bu kadar da zorlayıcı değil.
Çok da basit değildir de.
Bu çocuk yirmi yaşında.
Tamam, yirmi yaşında ama hepimizden akıl cebimizden çıkarır hepimizi.
Merhabalar arkadaşlar.
O kadar da değil ya. O kadar da değil Zeynep.
Dur.
Sen de bizi yeme ha hemen.
Tamam, bunu bil artık. Bil bilin yani.
Tamam.
Biliyoruz hadi.
<laughs> Tamam hadi. Gönül su bende yazı yazılamaz.
Yazılamaz unutulan aşk.
Oğlum millet direkt söylemiş, ben mırıldandım ya.
Yası tutulamaz.
Bir de söyleyen yani söyleyen Zeynep Bastık yani sanatçı.
Kabul etmiyorum.
Kelepçe vurulamaz.
Ben diyorum ki canım ablam bu benim son şansım. Benim son şansım. Oyunda da büyük ceza olacak.
Sen niye limon sıkacağı satacakmış gibi yaklaşıyorsun insanlara ya?
Ama kaybediyorum.
Sıra sende, ben karışmıyorum bu arada.
Kal gittiğin yerde mutlu ol. O, onu söyleyecektin.
Şey, tamam hadi şunu söylüyorum. Ee, peşinden
Az koşmadım ki. Ele güne rezil oldum. Ah seneler sarf etmedim ki. Bir şey diyeceğim, bu yarışma Serdar Ortaç dava açacak bize.